beş yüz liralık kuzu göbeği ilgi görüyor. Fethiye'de bu yıl on ikincisi düzenlenen Dastar ve Kuzugöbeği Mantar Festivali son günde de vatandaşın yoğun ilgisi ile devam etti. Pandemiden dolayı iki yıldır düzenlenemeyen Dastar ve Kuzugöbeği Mantar Festivali bu sene on ikincisi yapıldı. Fethiye'de bu yıl on ikincisi düzenlenen Dastar ve Kuzugöbeği Mantar Festivali vatandaş tarafından yoğun ilgi gördü. Festivalde kuzu göbeğinin kilosu ise beş yüz liradan satışa sunuldu.
Ben Tunahan Beç, e, Muğla Sıtkı Koçman e, organik tarım öğrencisiyim.
Kuzu göbeği ve mantar satıyorsunuz. İlgi nasıl festivalde?
E, son iki gündür ilgi yüksek, e, rağbet yüksek, satışlar da iyi durumda şu an.
Fiyatlar nedir acaba?
Fiyatları kuzu göbeğinin beş yüz T L, shiitake mantarının iki yüz T L, kuşkonmaz, aynen.
Kilosu.
Kuşkonmazın kilosu da iki yüz T L.
Festivalin büyük bir coşkuyla devam ettiğini söyleyen Süleyman Kocaman, festival üç gündür büyük bir coşkuyla devam ediyor. Gece gündüz buradayız. Her türlü aktivite var ifadelerini kullandı.
Üç gündür büyük bir coşkuyla devam ediyor. Gördüğünüz üzere gösterebilirsiniz festivalimizi. Gece gündüz buradayız. Her türlü aktivite var. Bütün tatilcileri Fethiye'ye bekliyoruz. Fethiye'nin Üzümlü Köyü'ne de bekliyoruz. Her sene düzenlemiş olduğumuz bu Üzümlü Fes- e, Göbek Festivali coşkulu, yeni tatilcilerini buraya bekliyor.
Üzümlü Mahallesi Muhtarı Erkan Arıcan ise festivali değerlendirdi.
E, pandemiden dolayı iki yıldır yapamadığımız festivali işte Allah nasip etti bu, bu yıl on ikincisini yapıyoruz. E, Cuma günü açılışla başladı. Sosyal tesisimizin açılışıyla ve e, festivalin açılışı bir yerde yaptık. E, vatandaşlarımız eğleniyor. Bir, bizim bu festivalimiz yöresel ürünlerle ilgili. E, tabii e, dışarıdan el sanatları, işte e, boncuk işlemeleri gibi ürünler geliyor. Öncelikle dastarımız var e, ön plana çıkan. E, dastarımızı sergiliyoruz. Vatandaşlarım şu anda memnun. İkinci günün de yine aynı bu şekilde. İşte bugün akşam da işte e, Edip Akbayram konseriyle e, son bulacak. Onun yanı sıra Yeşil Üzümlü Spor'umuzun şampiyonluğu vardı. Kupayı vere, alamamıştık daha. Burada kupa takdimi yapacağız. E, gururumuz oldu artık şampiyon olunca. E, festivalimize renkli şekilde vatandaşlarımızın ilgi odağı. Tabii pandemiden insanlar da biraz e, özlemiş festivalimizi. Akın akın geliyorlar. E, herkes mutlu.